Artık seni gitar kesmiyor değil mi?
Kesmiyor.
Aslında hepsinin birer ruhu var. Ama insan sürekli aynı yoldan gidince biraz yoruluyor. Yeni yollar arıyor. Bilmeden karanlık yollara sapıyor değil mi?
Ne demek istiyorsun Alya?
Şarkın yeterince ses getirmeyince yeni bir düzenleme yapmışsın.
Alya.
Deniz, Nazlı'nın sırrını sen mi patlattın?
Sence ben öyle bir şey yapabilir miyim?
Benim tanıdığım Deniz asla böyle bir şey yapmazdı. Ama ben artık seni tanıyamıyorum.
Belki de önceden de yeterince tanımıyorsundur.
Haklısın, olabilir. Aslında seni anlıyorum. Nazlı ile Ferit'i ayırmak için elinde bir tek bu sır vardı. Her şeyi yaptın, olmadı. Elinde bir tek bu kaldı.
Alya kes artık.
Aslında hepimizin içinde kötülük var. Bazen tutamıyorsun, çıkıveriyor bir yerden değil mi?
Alya. Yeter artık.
Şu an tüm belirtiler yalan söylediğini gösteriyor.
İstediğini düşünebilirsin. Umurumda değil.
Peki öyle olsun. Ben kulise gidiyorum, sen biraz daha düşün istersen.
Ay Engin, bir an çok korkmuştum Ferit Bey'i savunacaksın diye ama neyse ki ikimiz de aynı fikirdeymişiz.
Herhalde canım. Yani Ferit'in restoranı kapaması hata. Ama inşallah anlayacak bu hatasını.
İnşallah.
Ama bunların hepsi Nazlı ile Asuman'ın başının altından çıktı. Resmen iki kardeş el ele verip kandırmışlar Ferit.
Canım, Asuman'la ilgili istediğini söyleyebilirsin. Ama Nazlı konusunda birazcık hassasın, bilgin olsun.
Bak Fatoş, Nazlı benim de arkadaşım. Ama bu yaptığı öyle böyle bir şey değil. Çok büyük bir yanlış.
Neymiş ya öyle böyle yanlış olan şey?
Niye bilmiyormuş gibi konuşuyorsun? Bak, Bulut'un hayatı perişan oldu. Ya biz? O Hakan denilen herifin suratını sürekli görmek zorundayız şirkette.
Engin'cim, şimdi elma ile armudu birbirinden ayırmak lazım. Bu hikayedeki armut Asuman, hem de çürük armut. Nazlı ise elma. Elmanın hiçbir kabahati yok. Kütür kütür Amasya elması vallahi.
Vallahi hayatım, ben sonuca bakıyorum. Hepimizin hayatında çok büyük bir kasırga esti mi? Esti. Nazlı bu olayı bilmesine rağmen Ferit'ten gizledi mi? Evet gizledi. Bence konu kapanmıştır.
Vallahi ben de sonuca bakıyorum Engin. Ve şu anda buradan kalkıp gidiyorum. Sen de sonra gelip benden özür diliyorsun. Konu kapanmıştır.
Nazlı?
Deniz.
Ne oluyor?
Anlatırım. Hoş geldin. Ben de seninle konuşmak için kendimi hazırlamaya çalışıyordum.
Biliyorum. Asuman konusu.
Ferit'le mi konuştun?
Ferit'le konuştum.
Çok üzgünüm.
Üzgün olmana gerek yok. Ben sana hiç kızmadım.
Gerçekten mi?
Evet, gerçekten. Çünkü neden böyle davranmak zorunda kaldığını çok iyi anlıyorum.
Anlıyor musun? Deniz, ben sadece susmadım. Ben sakladım. Saklanmasına yardım ettim.
Ama Nazlı, ortada hiç olmasını istemediğimiz bir şey var. Ve oldu. Şimdi ama Bulut'a bakınca, şirkete bakınca bir düzen oturdu. Ve bunda senin bir suçun yok.
Ben Bulut'u kardeşim gibi sevdim. O da beni sevdi. Bana güvendi, inandı. Bana sığındı. Sonra bir anda diğer kardeşim böyle bir şey yapınca ben sanki iki kardeşimin arasında kaldım. Ne yapacağımı bilemedim.
Anlıyorum. Bulut'u ne kadar sahiplendiğini çok iyi biliyorum. Ama bir yandan da kardeşini korumak zorunda kaldım. Ne olursa olsun bu durumda tek bir suçlu var. Bu da Asuman. Ve umarım dersini almıştır.
Umarım Deniz. Umarım almıştır. Gerçi almak zorunda artık. Hayat hepimizi her gün bir sürü zorlu sınava sokuyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Doğru seçimler yapmaya çalışıyoruz. Asuman da denemeli. Doğru karar vermeyi öğrenmeli.
Bunun ne demek olduğunu o kadar iyi anlıyorum ki. Yani zor kararlar vermenin ne demek olduğunu çok iyi biliyorum. Her geçen gün yaşıyorum bunu. Nazlı, ben...
Diğer meseleye gelirsek de restoran meselesi kapandı.
Kapandı mı? Nasıl kapandı?
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Ee, Ferit Bey evde mi?
Henüz gelmedi.
Tamam, ben şöyle şurada bekleyeyim o zaman.
Konu neydi?
Bir şey konuşacaktık da biz, ben şöyle kenarda beklerim, rahatsızlık vermem.
Nasıl bu kadar acımasız olabiliyor ben onu anlayamıyorum. Yani kapatmak ne demek?
Deniz, ben bunu kabullendim. Ve kendime yeni bir yol çizmeliyim, yeni bir başlangıç yapmalıyım.
Peki. Belki o yol benim barın mutfağından geçebilir. Yani eğer istersen.
Deniz, önce birkaç gün kafamı toparlayayım. Yani bir bakalım neler yapmışım, şapkamı çıkarıp önüme koyayım. Bakayım neler olmuş, içinde ne var, benden neler götürmüş bu yaşananlar, neler getirmiş. Ya doğru kararı anca öyle verebilirim.
Haklısın. Ama bu sefer daha doğru ortaklar seç kendine. Canını çok yakmayacak, acımasız olmayan.
Bakın ben size gerçekten her şeyi anlatacağım. Hiçbir şey sizin düşündüğünüz gibi değil. Yani beni bir dakika dinlerseniz her şey çok açıklanacak.
Ferit Bey kusura bakmayın.
Gerçekten çok kısa dinleyin, ben her şeyi açıklayacağım size lütfen. Ferit Bey bakın.
Bakın geç oldu. İsterseniz siz de gidin artık evinize.
Yok. Ben Ferit Bey'le konuşacağım.
Vallahi sizin yüzünüzden işimden olacağım. Beni uğraştırmayın. Gidin artık.
Fatoş, senin bu Asuman'dan haberin var mı?
Yok vallahi.
Bu var ya kesin bir haltlar çeviriyor yine. Bak görürsün, sabahtan beri arıyorum, şimdi geleceğim, şimdi geleceğim diyor, saat kaç oldu?
Allah Allah. Vallahi sen denize gittin ya. Beni de Engin aradı, ben de onunla buluştum. Zannediyorum ki Asuman da eve geldi.
Hmm, geldi, soracağım ben şimdi ona ama.
Asuman neredesin sen?
Ee, Ga- Gamze'lerdeyim ben. Balkonda oturuyoruz.
Hastasın sen ya. Gerçekten hastasın. Hemen eve gel.
Yok, gelmeyeceğim ben.
Gelmeyeceğim ne demek ya? Asuman hemen çıkıyorsun, yarım saate evdesin.
Ablacığım, bu akşam gelmeyeceğim. Gamze'lerde kalacağım. Sabah kahvaltıda görüşürüz, tamam mı?
Asuman Hanım, lütfen gidin artık.
Ortalık yangın yerine dönmüş. Her şey tuzla buz olmuş. Bu hala gezmelerde ya. Hiç akıllanmayacak değil mi bu? Ben kendimi avutuyorum, hiç akıllanmayacak.
Allah Allah. Yani bugün onun da hali hiç iyi değildi. Bayağı üzgündü aslında ama.
Bırak Fatoş Allah aşkına ya. Sanki tanımıyorsun Asuman'ı. Onun üzüntüsünden ne olacak? Hop akşam oldu geçti bile. Ya ben ya gerçekten tahammül edemiyorum artık ya. Çok sıkıldım, çok yoruldum. Bıktım artık. Sızlanmak istemiyorum, bir şey yapmak istiyorum, bir şey olsun istiyorum.
Biz ne yapalım biliyor musun? Bak tut. Tut şu çarşafın ucundan. Diyorum ki biz bu Asuman'ı kocaya verelim ya. Vallahi. Çocuğun başı yanar belki ama en azından biz rahat ederiz. Bir şöyle huzur buluruz ya. Ne diyorsun?
Neden olmasın? Ha, Antakya'da bulurum ben ona hayırlı bir kısmet.
Antakya mı?
Hı, özlemiştir. Antakya.
Nazlı, gülüm, gülüm. Hiç sesin soluğun çıkmıyor. Ne yapıyorsun?
Uçak bileti bakıyorum Antakya için.
İyi bak vallahi gider birazcık kafanı dinlersin Nazlı. Ama Asuman'ı götürme bence ya. Onunla kafa mı dinlenir orada <laughs> Allah aşkına?
Kafa dinlemeye gitmiyoruz Fatoş. Yüzleşmeye gidiyoruz. Bu hatları beraber yedik. Annemle babamla da beraber yüzleşeceğiz. Bu zamana kadar Asuman'ı idare ettim. Bu arada kendimi kaybetmişim. Gidelim bakalım neler olacaksa olsun.
Ne kadar kalacaksın peki?
Bilmem bir sene falan herhalde.
Ne?
Fatoş okul donduracağım. Seneye okullar açıldığında geri gelir.
Ee ben ne olacağım peki?
Merak etme sen. Ben her şeyi düşündüm. İtalyanlara yemek yapmıştım ya, onun parası duruyor. Oradan benim bir senelik kira payımı sana bırakacağım.
Ya Nazlı ben onu mu diyorum ya? Oturmuşsun bana burada kira falan diyorsun. Ben yalnız başıma ne yaparım sensiz? Kolum kanadım kırılmış gibi olur yani.
Gel yüzünü göreyim. Fatoş, gitmem lazım. Gerçekten. Baksana bana. Ben olmaktan çıktım. Sanki birileri arkadaşının iplerini aldı oynatıyor. Kendi hayatımı kontrol edemiyorum. Bu kaostan, buradan çıkmam lazım. Eğer burada kalırsam düşünemem. Bu döngüde devam ederim yaşamaya. Ferit'in hayaleti, yaşananlar, her şey beni takip eder. Gitmem lazım, inan bana.
O kadar kolay mı ya gitmek Nazlı?
Sandığımız kadar zor değil. Antakya. Bildiğim yer, köküm, bağım, her şeyim orada. Hatırlıyor musun babamın bir arkadaşı vardı, oteli vardı hani. O zaten diyordu, okulu bitirince gel yanıma, burada işe başla. Orada işe başlarım. Güzel olmaz mı? Para biriktiririm. Belki birkaç yıl içinde kendi restoranımı kendi paramla açabilirim. Hatta Antakya'da açarım bir bakarsın. Belki de benim için doğru yer orasıdır. Düşünme öyle suratını. Hadi burası beni bastı. Gidelim ben balkonda bakayım biletlere. Hem orada laflarız. Hadi Fatoş.
Efendim?
Ferit Bey, Asuman Hanım burada. Gitmiyor. Ne yapalım istersiniz?
Bir şey yapma. Görmezden gel. Gider.
Canımcığım, sana Melisa çayı yaptım. İç birazcık rahatlarsın, gevşersin.
Of Fatoş ya. Yarın için uçak biletleri çok pahalı.
Tabii son anda bakınca pahalı olur Nazlı, ne olacaktı? Bakayım. dört yüz on iki lira mı? Bu ne ya? Böyle bilet mi olur? Bence sen ne yap biliyor musun? Bir ay sonraki biletlere bak. Bazen promosyon biletler oluyor. Vallahi otobüsten bile daha ucuza denk geliyor yani Nazlı.
Bak iyi hatırlattın. Ben en iyisi iki tane otobüs bileti alayım. Hem Asuman'a ne diye zaten uçak konforu sağlayacağım ki?
Kız ben o anlamda mı dedim ya? Bir ay sonra gidersin işte rahat rahat, o manada söylemiştim.
Yok yok yavrucuğum, seni Allah söyletti. Ben iki tane otobüs bileti alayım, temiz temiz gideriz.
Fatoş,
Hı.
kışın çok kar yağacak ya.
Hı.
Sen o zaman beni ziyarete gelirsin. Hı? Kesin gidiyorsun yani. Uf, Nazlı ya. Hı. Hı? Hı. Hı.
Günaydın.
Ne yaptımsa gitmedi Ferit Bey.
Önce ben sana bir şey soracağım. Neden yaptın bunu Asuman?
Para için. Ama tabii benim aldığım para sizin misafirlerinizi ağırlamak için bir akşam dışarıda ödediğiniz hesaptan çok daha azdır. Ama ben böyle sonuçlar doğuracağını düşünemedim. Ferit Bey, ben sizden beni affetmenizi beklemiyorum. İstemiyorum da böyle bir şey. Ama ablam her şeyi beni korumak için yaptı. Sırf bunun için sessiz kaldı.
Sessiz kalmak da suçtur.
Ferit Bey lütfen biraz empati yapabilir misiniz? Yani siz onun yerinde olsaydınız sessiz kalmaz mıydınız? Kardeşinizi, belki Bulut'u korumak için. Bakın, biz İstanbul'a geldiğimizde annemle babam beni ablama emanet ettiler. Bir anda omuzlarında çok fazla yük oldu onun. Kolay değil ki onun için yani bir benimle uğraşıyor, bir sizinle uğraşıyor. Arada kaldı kız.
Bitti mi?
Ferit Bey bakın bu restoran benim ablamın en büyük hayaliydi. Eğer siz onu affetmezseniz hayalleri yıkılacak. Benim ablam bunu hak etmiyor. Lütfen affedin onu. Affedecek misiniz?
Günaydın.
Günaydın.
Oo, kahvaltıyı çoktan hazırlamışsın bile. E niye beni uyandırmadın Nazlı?
Arkadaşıma gitmeden son bir iyilik yapayım dedim. Canım.
Oo Asuman günaydın. Dramamızın başrolü de geldi.
Hoş geldin ablacığım.
Ne bu hal? Bütün gece Gamze ile sohbet ettiniz herhalde ya da gelirken sana kamyon falan çarptı.
Abla ben Ferit Bey'e gittim.
Ne yaptın?
Sebep olduğum şeyleri düzeltmek için bir şey yapmam lazımdı. Ben de Ferit Bey'e gittim. Her şeyi anlattım ona. Asıl suçlunun ben olduğumu, senin her şeyi beni korumak için yaptığını, ona defalarca söylemeye çalıştığını ama bir türlü fırsat bulamadığını. Her şeyi anlattım.
Ee, sonuç?
Sonuç yok. Bastı gitti.
Gider tabii Asuman ya. Bu böyle bir iki konuşmayla çözülecek bir mesele değil ki.
İyi de yani birine derdini anlatmak da bu kadar zor olmamalı ya.
Aramıza hoş geldin Asuman. Biz de anlatamadık sana yıllarca derdimizi.
Abla.
Eşyalarını valizine koydum. Git bak bakalım eksiğin gediğin var mı? Varsa tamamla. Otobüsü kaçırmayalım.
Ne? Otobüs mü?